Bayramınız kutlu olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk milletinin karakterine ve adetlerine en uygun idare biçimi Cumhuriyet idaresidir denilerek ilan edilen Cumhuriyet, milletimize bırakılmış en büyük miras ve asla vazgeçemeyeceğimiz bir değer olmuştur.
Eğer efendisiysem kendimin, sanma ki kolay oldu. Yüzyıllar boyu ezdi beni, benim gibiler. Hiç farkımız da yoktu. O insansa ben neydim? O
Bir milletin doğuşudur bugün. Anadolu'ya dalga dalga yayılan rüzgarın, Karadeniz'den kopuş günüdür. Bugün umuttur, inançtır.
Ey uğruna yüzyıllardır savaştığımız sancak! Türk'ün yüce dileği seni yaşatmak ancak. Kanımızla boyadık. Biz sendeniz. Sen bizden. Armağansın bu ırka.
Ulus ulus, toprak toprak.
Gökteki hilalin yıldızın bayrağım olmuş. Rengini almış şehidimin kanından. Yılmamış anamın sırtındaki kambur cephede. Yılmamış Çanakkale'm, Dumlupınar'ım.
Tamam. Sen git Hadi gel.
Başla, buyurun.
Geç geç geç. Geri gel. Gel gel arkadaşlar.
Burada biraz